Elazığ'ın tanınmış ailelerinden Ünal ailesinin mutlu günü. Cevat ve Memnune Ünal'ın oğulları Gökhan Ünal'la Yeşim Eyüboğlu dünya evine girdi. Genç çift düğün alanına çayda çıra eşliğinde girerken düğünse halk oyunları gösterisiyle başladı. Gökhan ve Yeşim çifti bir ömür boyu mutluluğa evet dedi.
Yeşim Eyüboğlu, Gökhan Ünal'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Daha sonra Gökhan Ünal, eşi Yeşim Ünal'ın duvağını alkışlar eşliğinde açarak gecenin ilk dansını gerçekleştirdiler.
Bir alkış da şimdi gelsin. En kötü günleri böyle olur inşallah diyoruz. Ve gecemize gecemizin ilk dansıyla çiftlerimizi baş başa bırakıyoruz.
Genç çiftin düğününe katılan çok sayıda davetli de çiftin mutluluklarına dans ederek ortak oldular. Kanal Fırat olarak Gökhan ve Yeşim Ünal çiftine ömür boyu mutluluklar dileriz.